Her pazar günü Kozluk Mahallesi'ne kurulan pazar pazarında bu hafta yoğunluk günün erken saatlerinden başladı. Her evin ihtiyacı taze meyve ve sebzelerdeki fiyatların yönü aşağı doğru seyretmesi hem pazar esnafını hem de vatandaşı memnun etti.
Beni de çekiyor. Beni niye çekiyorsun?
Bir dedi ver. Alavere yok. Evet, şekerci geldi, şekerci. Can bu da tamam.
Şeker fasulyesi
Yayla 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 yayla. Oynama oynama.
Önümüzdeki haftalarda sera ürünlerinin tezgaha ulaşmasıyla fiyatların biraz daha düşeceği bekleniyor.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hareketlilik nasıl?
Hareketlilik güzel. Havalar güzel. Her şey çok güzel şu anda. Çok pahalı olan bir şey yok. Birkaç mal dışında. Onlar da zaten belli olan mallar.
Peki önümüzdeki hafta fiyatlar yine aynı olur mu yoksa bir yükselme durumu var mı?
Düşecek inşallah.
Biraz daha düşecek.
Sera malları başlayacağı için her şey daha güzel olacak.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ olun.
Şeker şey var mı? Sen zaten ondan şekersin. Şeker fasulyesi geldi.
Çek abi, çek abi, çek abi, çek abi. Abi işi biliyor be.
Şeker fasulyesi.